Dedenin karısı da e-sporcudur, onu unutmayın abi. Ben size baştan söyleyeyim yani.
Yok ya, ben bir şey yapamam. Aa! <laughs> Ben biliyordum böyle olduğunu.
Dedeyi bırakıp kaçtı yenge haklı.
Arkadaş. <laughs> Kaçalım. Nasıl gidiyorduk?
İleri göster.
Aa! Beni vururlar, ben demiştim ben. Bismillahirrahmanirrahim, hadi. Aa! Nerede? Nasıl yürüyecektim ya?
İleri doğru, ileri doğru şöyle yapıyorsun işte, yürüyor ileri doğru.
Ha, öldüm işte, ben sana dedim sen. <laughs>
Hayır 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 hayır.
Ben sana demiştim, öldüm. Aha, biraz acıyım bana.
Bozmasın ya maşallah çok.
<laughs> Vallahi kime gelirse artık, vallahi bilmiyorum gerçekten. Beni koruyun bari. <laughs> Hadi koş. Aa, kaç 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 kaç. Aa. <laughs> Öldüm işte, ben size demiştim. <laughs> Teşekkür ederim. Allah, bismillah başladı. Aa.
Dedem oyun niye öğretmiyor?
Çünkü ben oynuyorum. Bilmeyen biri oynuyor. Kaçmam lazım. Ah. Of. <laughs> Beni vuracaklar şimdi. Ah. <laughs> Ben size demiştim ölürüm diye.
Yengesi 2 gram ye ne zaman gireceksin Sakuzge'nin yerine sen oynasana na na na.
<laughs> Yapamam vallahi, öğretmiyor ya arkadaşlar. Heh. Allah. Aman. Ay. İnşallah buradan bir çıkacağım.
Etfa.
<laughs> Ay. <laughs> Kalk, kalksana ya. Kalk kalk. Hızlı koş. <laughs> Kalkamıyorum.
Nasıl aklına geldi?
Ah. <laughs> Kalkamıyorum. Kalkmam lazım. <laughs> Kalkamıyorum. Bu da bir taktik. <laughs> Kalkmam lazım. Hah, kalktım. Çıkmam lazım şuradan. <laughs> Öldürdüler beni. Ben sana demiştim.
Hayır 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 hayır.
Allah beni öldürdü. Aa, ben yerdeyim.
Şuna basarsan kalkar. Ha.
Selam aleyküm.
Ulan ben de ölüm var, orada dövsünler seni anasını satayım işte.
Ha tabii. Ha, şuna basınca kalkıyormuşum. Bak bir tane hareket öğretti. Vallahi gerçekten. Aleykümselam. Merhaba. Bir tane hareket öğrendim şu ana kadar bu oyunda.
<laughs> Boş atıyorum.
Abla ne yapıyorsun?
<laughs> Ay! Kalk. Oh! Vallahi öldürmeyin beni, acıyın. <laughs> Vallahi bilmiyorum gerçekten kaptan bak. Şu ana kadar bir hareket öğrendim sadece.
Ekran tıklayın.
Öğreneceğim. Aa, arkamdan ateş geliyor. Teşekkür ederim öldüren için. Teşekkür ederim. Allah'ım. Çıkacağım inşallah. Bana gülüyorsunuzdur arkadaşlar ama hiçbir şey bilmiyorum valla. Bak, anam yerde şey var. Yerdeki silahı nasıl alacağım? Mesela. Ay. Allah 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 Allah. <laughs> Vallahi rastgele oynuyorum ha.
Üstüne titre yenge.
<laughs>
Silaha bas hadi yengem.
Allah'ım ya Rabbim. Kalk kalk. Kalk. Koşalım. <laughs> Vallahi yine öldüm ya.
Yenge acil dedemi çağırman gerek, çok önemli.
İbo seni çağırıyor Erkan. Gelir misin? Dedesi. <laughs> Dede. Ben size demiştim ölürüm diye. Yine de teşekkür ederim benimle oynadığınız için. Dede.
Kill alabilir lan ki.
Helal yenge 20 leş almış.
Hiçbiri vurabilir.
Ben. Aa, gerçekten mi? 20 leş almışım ben.
Ne diyor? Kaç?
20 kişi öldürmüşüm ben.
Nasıl 20 kişi?
<laughs> Öyle yazıyor.
Hayır. Toplamda 20 kişi almışsınız. 19 kişi.
Heh.
Sen 0 kill, 0
Sıfırımdı. <laughs>
Bir de değişiklik.
asist. Demişler yürü git.
Geleyim değil mi? Geleyim, arada geleyim ben. Doğru. Sıfır almışım oğlum. Nereye geleyim ben? <laughs> Ama ben bir şey yapamam herhalde yani. Bakın sıfır almışım arkadaşlar.
Abi asist mi yapalım asist? Duvarlara vurdun sadece.
Sun yenge.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim benimle oynadığınız için.
Rakip buldum hemen.
Onu oynamadı ki. Takım oynadı. Şey.
Jaguar reklam bulmuş.
Arada değil, hep gel yengem.
Arada değil. <laughs>
Tamam gelirim. Teşekkür ederim. Bırakıyorum şimdi. Teşekkürler oynadığınız için benimle. Sıfır alsam da.
Onu oynamadı ki. Onu oynamadı. Şey, eşleşmeden biriyle yaradın sen.
Kim oynadı? Neyse kim olursa olsun. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Al bakalım dedesi. İbo seni çağırıyor.
Ya kızım işimiz var bizim vallahi.
Allah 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 Allah.
Dede 3 v 43 Atake.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Abi ağır bastı, koltuktan bile kalkamıyor. <laughs> Abi erkeğe şiddet var demiştim ben size burada.
Gebertirim bak.
Şu an
7 3 vesaire 3 Atake.
pandikleri yedim, pandikleri.
Çok ayıp.
Hem yapıyorsun bir daha bir oluyor bu iş.
Sanki kendin çok kolay.